Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Galatasaray Trabzonspor maçı oynandı, bitti ama yankıları hala sürüyor. Çünkü gerçekten ben buna hata olarak kabul etmiyorum, hata demiyorum. Bilerek, istenerek yapılan hatalarla beraber Trabzonspor'dan maç alınıp Galatasaray kulübüne verildi. Çünkü üç haftadır feveran eden, üç haftadır veryansın eden bir Galatasaray kulübü vardı. Kavganın içerisine Fenerbahçe kulübü de dahil oldu. Çok çarpıcı bir paylaşım yaptı Fenerbahçe kulübü. Onun detaylarını da yine bu video içerisinde sizlere aktaracağız. Türkiye Futbol Federasyonu zor durumda, on dokuz kişiden oluşan bir dilekçeyle birlikte dava açıldı. Özellikle hakem atamaları ve diğer atamaların usulsüz yapıldığı şeklinde T F F'nin zor durumda olduğunu sizlere söyleyelim. Ve son bölümde de transferle ilgili Vargas transferinde bir şok gelişme var. O bilgiyle beraber videomuzu noktalayacağımızı sizlere söyleyelim. Evet, dün maç oynandı, bitti ama yankıları hala devam ediyor. Ben çok fazla o pozisyon bu pozisyon demeyeceğim. Zaten gerekli olan şeyleri bugün çektiğimiz ilk videoda da bahsettik. Dün akşam konuştuğumuz canlı yayında da bunları zaten dile getirdik. Herkes nerede nasıl hata yapıldığını çok net bir şekilde biliyor. O yüzden tekrar bunlara girmek istemiyorum. Bugün Trabzonspor Kulübü'nden Başkan Yardımcısı Murat İskender'in bir yazılı açıklaması vardı. Haliyle Trabzonspor e, Twitter hesabından da sosyal medya hesabından da bu paylaşım yapıldı. Özet şu arkadaşlar: adalet yok. Bilerek ve isteyerek Trabzonspor Kulübü'nün doğrandığı ve M H K ile ilgili acil bir yaptırım, yani M H K'nin istifasının bir an önce alınması gerektiği konusunda bir vurgu yaptı Murat İskender, Trabzonspor Kulübü Başkan Yardımcısı. Ee, bir sonuç olur mu derseniz arkadaşlar, herkes tabii ki tepkisini dile getirecek. Ee, bu işin içerisine Fenerbahçe Kulübü dahil oldu. Birazdan Fenerbahçe Kulübü'nden yapılan açıklamayı da sizlere aktaracağım. Ee, M H K bugün gitse, Ferhat Gündoğdu yönetimi gitse, yarın yine İstanbul kulüplerinin lobi güçlü ya, İstanbul kulüplerinin isteyeceği, onlara hizmet edecek bir M H K gelirse değişen bir şey olur mu derseniz değişen bir şey olmaz. Sadece oyun aynı, figüranların değişeceğini söyleyelim sizlere. Ben her zaman şunu söylüyorum: köklü bir reform, köklü bir değişim. Yani evet, Türkiye Futbol Federasyonu e, özerk bir yapıda görünüyor ama asla özerk bir yapıda değil. Oraya gelenler, oraya onları getirenlerin göbek bağını bir türlü koparmış değil. Ha, sen beni buraya getirdin, e, senin de benden isteyeceklerin varsa ben de senin o isteyeceklerini karşılama anlamında içimdeki o fanatizm duygusunu ya da sempati duyduğum takımla ilgili olarak verilecek kararlarda elbette ki lehte kararlar verilmesini sağlamak benim borcumdur diyerek hizmet veren bir yapı var, hizmet veren bir anlayış var. Biz her zaman söyledik, bakın arkadaşlar.
Türkiye Futbol Federasyonu'nda görev alacak isimler daha önce kulüpte yöneticilik, başkanlık yapmış olabilir. Ama oraya girdiğiniz anda eski kulüple bağlantınızı keseceksiniz. Artı gönlünüzde yatan, bu işin içerisinde duygusallık katılmaz. Gönlünüzde yatan hiçbir takımın sevgisini de sorununu da kapıda bırakacaksınız. Federasyon binasına girerken o kapıda kalacak. Gireceksiniz adaletli, hani adalet diyerek, adalet dağıtacağız diyerek oy toplayıp e, federasyon başkanı olundu ya, yönetim kurulu o şekilde kuruldu ya. İşte öyle adaletli bir yönetim. Ha, ondan sonra al sıkıntılarını, sorunlarını, e, takım sevgini evine getir, maçını izle, alkışla. Ama futbol öyle bir noktaya geldi ki arkadaşlar artık bakın açık söylüyorum. Benim işim olmasa, mesleğim olmasa, yıllarımı bu işe vermiş bir insan olmasa, bakın çok açık ve yüreklilikle söylüyorum, çok da samimi konuşuyorum. İnanın maç izlemem. Ya eskiden bütün maçları izlerdim. Şimdi inanın sadece Trabzonspor maçlarını izliyorum. Yani o ortamdan da bizi o kadar çok soğutmaya yönelik olarak hamleler yapılıyor ki ya artık diyoruz ki ya bırakın, ya pes artık diyoruz arkadaşlar. Evet, tepkiler devam ediyor. Trabzonspor sosyal medya paylaşımlarına devam ediyor. Hak arıyoruz. Bizim zaten istediğimiz ortada bir adaletsizlik var. Bize buradan pay verin zihniyetinde asla değiliz. Bir hak arama var. Sonuç olur mu derseniz, yani hayır, şimdi M H K gitse ne olacak? Gitti M H K. Bizim dün akşamki üç puanımızı geri verecekler mi? Yok. Gelecek olan M H K'nin aynı tutumu sergilemeyeceği ne malum ne aşikar. Bunları da hesaba katmak lazım. Ben bir kez daha söylüyorum. Köklü bir değişim. Biz bataklıktaki sinekleri kovduk. Bataklığı kurutmadık. Bataklık kurumadan kimi getirirseniz getirin. Kimle bu işi çözmeye çalışırsanız çalışın. Bu iş patlar arkadaşlar. Bakın bugün açık ve net söyleyeyim. Marka değeri düşmüş. Dünyanın gözü önünde rezil olan bir Türk futbolu var. Bu yıl nasıl tescillenecek? Bu yıl nasıl onaylanacak? Gerçekten bunu anlamakta zorlanıyorum. Yani Trabzonspor'la derdiniz ne? Ya da İbrahim Hacı Osmanoğlu'yla derdiniz hesabı neden Trabzonspor üzerinden biz de görüyorsunuz? Bunu anlam veremiyorum. Evet, geçmişte hakemlerle ilgili açıklamalar, Gaziantepspor maçı sonra, eskiden Gaziantep maçından sonra hakemi odaya kitlemeler, bunlar yaşandı. Tasvip ettik mi etmedik. Ama bunlar üzerinden sen misin bunları yapan? Geldin federasyona, senin üzerinden biz biçeceğiz, doğrayacağız ya da bizim işimiz e, İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu göndermek, ona bir algı yapıyoruz. Yani operasyonun başında o var, onu göndereceğiz diyorsanız Trabzonspor'un suçu ne? Trabzonspor Kulübü'nde başkanlık yapmış, bırakmış, e, gitmiş, şu anda federasyon başkanı.
Açık ve net söylüyorum. Bakın bu tutum hiç hoş bir tutum değil. Hallederiz, yaparız, sıkıntı yok, düzelteceğiz, adalet, hikaye. Fenerbahçe'nin karşısına dikilebiliyor musun? Galatasaray'ın karşısına bak iki hafta üç hafta direndin, attın tuttun ama geldi senin o M H K'deki Varda Kekem aldığı üç puanını ağlayan, sızlayan Galatasaray'a verdi. Önlem alabildin mi? Hayır. Sesini çıkarabildin mi? Hayır. Bir şey yapabildin mi? Hayır. Niye? Kimse benim karşıma gelmesin. Koltukta ben ne kadar çok uzun durursam o kadar. Trabzon'u haşlamışlar. Trabzon'u parçalamışlar. Trabzon'u bölmüşler. Kimin umurunda arkadaşlar? Bizim umurumuzda. Bağırıyoruz, çağırıyoruz. Ne oluyor? Başkan artık diyor ki ya pes. Daha ne söyleyeyim diyor. Konuştukça diyor daha kötü şeyler geliyor başımıza. Baştan aşağı, yukarıdan aşağı kepazelik, ahlaksızlık, bunun daha ötesi yok. Ya insanın alın terini, insanın emeğini nasıl çalıyorsunuz ya? Hiç mi vicdan yok sizde ya? Eve gittiğinizde başınızı yastığa koyduğunuz zaman hiç mi düşünmüyorsunuz ya? Ya şunu keşke yapmasaydım ya. Benim çoluğum var, çocuğum var, bilmem neyim var. Onların yüzüne nasıl bakacağım ya? Ben onlara nasıl bir adaletli e, yönetim söyleyeceğim? Ya adaletli olun, çalmayın, çırpmayın diyeceğim çocuklarıma. Nasıl düşünebiliyorsunuz? Ben açık ve net söylüyorum. Bu iş siyasetten de çıkacak. Hiçbir kulüple bağı olmayan insanlar gelirse sağdan soldan gelecek hiç kimsenin de arkadaşlar Fener mi ağlıyor ağlasın. Bakın Trabzonspor'da eğer hak arıyorsa bu şekilde Trabzonspor'a da olumlu yanıt vermeyin. Bakın ne diyorum ama adaletsizlik arıyorsa Trabzonspor. Kimsenin söylemine kulak asmayacak. Bu futbolu ben Türk futbolunu düzelteceğim, marka değerini yükselteceğim diyen biri çıkarsa o desteklenir. Öbür türlü Ahmet gitmiş, Mehmet gelmiş. Yani isimler değişir, roller aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Evet, kavganın içerisine Fenerbahçe de dahil oldu. Birazdan T F F neden zor durumda onu da sizlere aktaracağım. Bugün Fenerbahçe bir paylaşım yaptı. Şöyle bir paylaşım. T F F ile düşmanız. Soru işareti ünlem parantez içinde on altıncı hafta Trabzonspor Galatasaray maçı özeti diyor. Faul uydurulması. Faul uydurulması. İkinci golün yok. seksen sekizinci dakikada aleyhine penaltı çalacak cesaret yok. Offside yok. Sayılmazsa dördüncü golün yok. üç sarı kartın verilmemiş. Bir kırmızı kartın verilmemiş. Adaletsizlikten şikayet edip çığırtkanlık yapan riyakar yöneticim var. Yabancı hakem sorusuna cevabın yok. Türk spor tarihinin en büyük yalanı. Dursun Özbek, benim kavgam Türk futboluna herkes için adalet getirmek içindir.
Sözüyle adalet talebiniz yok, ayrıcalık talebiniz var demiş Fenerbahçe'den böyle bir açıklama var. Şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe bu açıklamayı gerçekten Trabzonspor'un haklı olduğuna inandığı için mi? Trabzonspor'un yanında gerçekten hakkaniyet içinde yer aldığını mı düşünüyorsunuz? Yoksa onun yarışı Galatasaray'la, hazır Galatasaray'la ilgili bir şey olmuşken ben de güçsüzün yanında yer alayım ya da mağdurun yanında yer alayım mantığıyla mı ee, konuşuyor? Ona bir bakmak lazım. Ben çok samimi bulmuyorum ama tabii ki Fenerbahçe gibi büyük bir camianın bunları da dile getirmesi önemli. Bakın arkadaşlar. Şu an tabii ki Fenerbahçe Kulübü ile çok sağlıklı ilişkilerimiz yok. iki bin üç, e, iki bin on bir üç Temmuz şike sürecinden beri çok iyi durumda değiliz. Ama açık söyleyeyim, e, belki ilerleyen dönemlerde yapacağımız canlı yayınlarda bunları konuşurum. Eski bir yöneticiyle dün çok ciddi bir sohbet yaptık. Fenerbahçe Kulübü özellikle Aziz Yıldırım'ın Trabzonspor Kulübü'ne inanılmaz, bakın inanılmaz diyorum, inanılmaz katkılar oldu. Ha üç Temmuz şike, şike sürecinden sonra belki birçoğunu aldı götürdü ama bugün Burak Yılmaz transferi, Gökhan İnal transferi, bakın açık söylüyorum, Gökdeniz olayı ki imza atmıştır Gökdeniz Karadeniz Fenerbahçe'ye. E, o lisans eğer yürürlüğe girseydi futbol hayatı bitecekti. O mevzu Oktay Derelioğlu mevzuları. Bakın Trabzonspor zorda olduğu için sadece sağlıklı ilişkiler adına yapılan transferler var. Bunların perde arkalarında size bir gün eğer müsait bu videoda anlatırsam çok uzun olur. Müsait kaldığım bir anda anlatmak isterim. Hatırlatın ama bana arkadaşlar. Canlı yayınlarda mutlaka bu konulara girmek isterim ama şu anki Fenerbahçe'nin e, çıkışı dediğim gibi Galatasaray rakip olduğu için Galatasaray'a baltalamak için. Bize inandığı, bizi çok samimi yanında gördüğü için değil. E, onu da bir kere daha söyleyelim. Arkadaşlar T F F neden zor durumda? T F F ile ilgili olarak on dokuz kişi, on iki görev almayan hakem, yedi de gözlemci, on dokuz kişi B A M. Ee, tabii şimdi haberlere bakıyoruz Hürriyet Gazetesi'nden B A M nedir dedik. B A M Bölgesel Adalet Mahkemesi arkadaşlar. Açılımı Bölgesel Adalet Mahkemesi'ne bir başvuru yapıldı. Şimdi tabii önce tahkimi yaptılar. Tahkim bunu reddetti. Yani hakem atamaları, işte yönetimdeki atamalarla ilgili olarak adaletsizlik yapıldığını, usulsüzlük yapıldığı konusunda bir dava açıldı. Bu dava önce tahkime gitti. Tahkim bunu reddetti. Şimdi B A M yani Bölgesel e, Adalet Mahkemesi'ne konu taşınacak. Bilmiyorum bu sezon nasıl tescil edilecek. on dokuz kişiyle ilgili olarak bu mahkeme başvurusundan sonra T F F zor durumda kalır mı? Ne tür yaptırımlar, ne tür kararlar mahkeme tarafından gelecek? Eğer e, bu hakemlerle ilgili atamalarda usulsüzlük varsa bugüne kadar oynanan maçlar ne olacak? Bunların hepsini hesaba katmak lazım. Arkadaşlar nereden tutarsanız elinizde kalacak bir durumla şu an Trabzonspor Kulübü gibi birçok kulüp E, bununla iç içe arkadaşlar. Bazıları hissesi çıkmıyor aman diyorlar, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın misali. Bazıları hak etmedikleri halde Galatasaray gibi bağırıp çağırıp ortalığı birbirine katabiliyorlar.
Bazıları sinsi sinsi bekliyorlar. İşlerine geldiği zaman konuşma gereği hissediyorlar. Ben açık söylüyorum, bu sezon Trabzonspor küme düşme hattının hemen üstünde olduğu için değil. Trabzonspor bu sezon kötü futbol oynadığı için değil. Bu sezon yaşanan rezaletler, kepazelikler nedeniyle ben açık söylüyorum, birçok insan ki hepiniz yazıyorsunuz, futboldan soğutuldu. Ee, bu lig dediğim gibi nasıl tescil olacak? Federasyonla ilgili nasıl bir karar verilecek? Hep birlikte göreceğiz. Trabzonspor M H K'nin istifasını istiyor. Ortalık biraz karışık, Fenerbahçe dahil oldu. Bakalım neler yaşanacak, hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar tabii bu ortamda çok transfer konuşmak e, hani ne kadar şey ama bilgi gelmişken paylaşalım. Vargas, e, Trabzonspor'un bana göre en çok mesafe aldığı transferdi ama oradan da bir kötü haber geldi. Onu da sizlere söyleyelim. Özellikle Çinli bir gazetecinin e, yaptığı habere göre, yani Çin medyasında yer alan habere göre Vargas Arabistan'ın e, Al Fatih kulübüyle bir buçuk yıllık sözleşme imzaladığı, bir buçuk yıllık anlaşmaya vardığı e, iddiası var. Bu yıl itibariyle biliyorsunuz Çin kulübüyle olan sözleşmesi bitecek. Trabzonspor üç kez fiyat yükseltmişti. Haber ne kadar doğru bilmiyorum ama haberde yılda altı milyon euro para kazanacağı ifade ediliyor. Bunun için imza parası var mı yok mu bilmiyorum. Ama altı milyon euroları bizim e, bu ligde ona hiç kimse vermez. E, para mı, lig mi, iyi, e, kariyer mi derseniz o parayı seçti. E, eğer haber doğruysa dediğim gibi yani bu yurt dışı basınında çıkan bir haber. Bir buçuk yıllık Al Fatih. Bakın kulüp ismi de veriyor, rakam da söylüyor. altı milyon euro yıllık ücret karşılığında Vargas'ın e, Arabistan Ligi'ne, Al Fatih kulübüne e, gideceği yönünde bilgiler var. Bu bizim için tabii biraz kötü oldu. Niye? Biraz zaman harcadık. Uğraş verdik. Ha, Trabzonspor çaresiz mi? Asla değildir. Vargas olmadı. B C planları mutlaka vardır. Önemli olan doğru ismi, doğru rakamlara bulmak arkadaşlar. İş sıkıntıya kalır. Geciktiği zaman yılana, e, denize düşen yılana sarılır misali elde kalan oyunculara aman yönelmeyelim. on üç tane transferde biz yeterince hatamızı yaptık. O istikakımız bizim doldu. Artık direkt katkı sunacak. Trabzonspor'u bulunduğu bu ortamdan yukarılara taşıyabilecek, skor üretecek, katkı verebilecek oyuncular. Yani sorumluluk üstlenecek arkadaş. Şu formayı giydiğim zaman bu ne anlama geliyor? Beni bu, bu takım niye transfer etti? Bu sorumluluğun bilincinde olacak oyuncular lazım. Yani dün akşamki maçta konuşacak çok şey var arkadaşlar. Bakın Ziya Doğan da akşam aynı şeyleri söyledi canlı yayında. Birlikte yaptığımız canlı yayında. Bu takım bunu istiyor, oynuyor mu? E demek ki zorlamak lazım. Bu takım istediği zaman oynuyor. Peki diğer maçlarda istemiyor musunuz? Keyfe göre hizmet mi vereceğiz? Biz her hafta Fenerbahçe Galatasaray'la mı sizleri eşleştirip maç oynatacağız? Ya başlı başına bana göre bu da çok büyük bir sıkıntı. Ben söyledim arkadaşlar, bu takım istedi mi oynar.
Ama oynamıyor. Büyük maç olduğumu seçiyor. Hatta dünyanın gözü önünde transfer yapmak için mi? Ya da kendi ivmenizi biraz yukarılara çekmek. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş maçları Avrupa basınında daha çok yer alıyor. Biz Anadolu kulüpleri oynarken kendimizi yırtmayalım da bir bu maçlarda oynayalım. Bir sivrilirsek oradan bir e, sıçrama yapar, başka bir kulübe gideriz falan diye mi düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Trabzonsporlu futbolculara yakışmayacak hareketler, yakışmayacak davranışlar. Ya diyorum ya, o kadar çok konuşulacak, o kadar çok isyan edilecek konu var ki arkadaşlar. Darmadağın olmuş bir durumdayız. Bakalım o iyi futbol, Galatasaray'daki iyi futbol, hakkımız yenen Galatasaray maçındaki o futbol Bodrum maçı, Samsun maçı, Antalya maçlarına yansıyacak mı? Bunu da hep birlikte göreceğimizi söyleyelim. Dediğimiz gibi Vargas konusu artık e, haber doğru ise ki Çinli bir Çinli bir gazeteci yaptı. Bu transfer bizim açımızdan e, olumsuz sonuçlandı diyebiliriz. Al Fatih Kulübü'yle altı milyon euro karşılığında bir buçuk yıllık anlaşmaya vardı. İddiaları var Çin medyasında olduğunu söyleyelim. Vargas defteri kapandı gibi görünüyor. Ama dediğim gibi bakın bir kez daha altını çiziyorum. Bu benim araştırmam değil. Yurt dışında Çin medyasından aldığım bilgiyi paylaştım sizlere. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.